Hollandalılar Banda adalarında kontrolünü ele geçirdiler. Bu kez küçük Hindistan cevizi kabuğu ve muskat üzerinde tekel kurma niyetindeydiler. Fakat Banda adaları Ambon'dan çok farklı biçimde örgütlenmişti. Çok sayıda küçük özerk şehir devletlerinden oluşuyordu ve hiyerarşik bir sosyal ya da siyasal yapıya sahip değildi. Bu küçük devletler aslına bakılırsa küçük birer kasabadan daha büyük değildiler. Yurttaşların oluşturduğu köy meclisleri tarafından yönetiliyorlardı. Hollandalıların tekel kurmak için anlaşma imzalamaya zorlayabilecekleri bir merkezi otorite olmadığı gibi, küçük Hindistan cevizi kabuğu ve muskat arzının tamamını ele geçirmek için devralacakları bir vergi sistemi de yoktu. Bu her şeyden önce Hollandalıların İngiliz, Portekizli, Hintli ve Çinli tüccarlarla rekabet etmek zorunda kalmaları ve yüksek fiyat ödemediklerinde baharatı rakiplerine kaptırmalar anlamına geliyordu. Küçük Hindistan ceviz kabuğu ve muskat tekeliyle ilgili ilk planları suya düşünce Batavia'nın Hollanda valisi Coen alternatif bir plan yaptı. Coen 1618'de Hollanda Doğu Hindistan Kumpanyası'nın yeni başkenti olarak Java adasında Batavia'yı kurdu. 1621'de bir filoyla Banda'ya yelken açtı ve adalardaki nüfusun neredeyse tamamını, muhtemelen 15.000 insanı katletti. Tüm liderleri de halkın geri kalanıyla birlikte infaz edildi. Yalnızca Hindistan cevizi kabuğu ve muskat üretimiyle ilgili temel bilgileri muhafaza etmeye yetecek bir avuç insan sağ bırakıldı. Coen bu soykırım tamamlandıktan sonra plan için gerekli siyasal ve ekonomi yapıyı bir plantasyon toplumunu oluşturmaya koyuldu. Adalar 68 parsele bölünüp, parseller çoğu Hollanda Doğu Hindistan Kumpanyası'nın eski ve yeni çalışanlarından oluşan 68 Hollandalı'ya verildi. Sağ kalan az sayıdaki Bandalı bu yeni plantasyon sahiplerine baharatın nasıl üretildiğini öğrettiler. Hollandalılar artık kimsenin yaşamadığı adaları yeniden iskan etmek ve baharat üretmek için Hindistan şirketinden sabit fiyatla köle satın alabiliyorlardı. Hollandalıların baharat adalarında oluşturduğu sömürücü kurumlar arzu edilen neticeye ulaştı. Her ne kadar Banda'da 15.000 masum insan hayatına ve adaları az gelişmişliğe mahkum edecek bir dizi siyasal ve ekonomik kurumun tesis edilmesine mal olsa da. 17. yüzyılın sonuna gelindiğinde Hollandalılar bu baharatların dünya çapında arzını yaklaşık %60 azaltmış ve muskatın fiyatı ikiye katlanmıştı. Ulusların Düşüşü, Daron Acemoğlu, sayfa 246.